Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet. E, kova burçları için kapattım falımı. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili kovalar. Plüto da e, burcunuza geçti artık. E, biraz sanki böyle sizler için yeni bir dönem başlayacak gibi. E, evet. Uçakla bir yol düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bir e, ya böyle o gideceğiniz yolu böyle erteleyeceksiniz, o yolculuğu e, erteleme durumunuz var. Sanki böyle uçakla bir yolculuk var ama burada bir engel var. Yani bir şey olacak, erteleyeceksiniz ya da işte o tarihte gitmeyeceksiniz veya işte birisi belki dönecek. Uçakla bir yakınınız, hayatınızdaki kişi kimse, o kişinin dönüşü ertelenebilir. Yani bir e, yolculukta bir e, sürenin e, o sürede ge- gelmemek ya da o sürede gitmemek gibi bir durum var o zaman zarfında. E, aksilik çıkabilir burada. Böyle bir durum var. T harfi birisinden haber alıyorsunuz. E, imzalamanız gereken bir şey var. Önünüzde bir evrak var sanki. Böyle imzalamanız gerekiyor. Belki işiniz gereği böyle bir e, hani e, durumdasınız. İşte masa başında bir yerde çalışıyor olabilirsiniz veya işte bir prosedür var ortada. Bir şeyi imzalıyorsunuz. Bir şeyi başlatmak için de imzalanabilir bu. Bir şeyi satmak, almak için de olabilir, bitirmek için de olabilir. Sanki böyle bir imza atılıyor. Bu imza ile birlikte burada sanki ama e, atılan imza ile bir rahatlama var. Bu e, e, istediğiniz bir şeye kavuşmak, elde etmek, işte bir, bir yer, bir şey satın almak olabilir. Hakkınız olan parayı almak olabilir. Sanki böyle bir imza atılıyor. O imza atıldıktan sonra siz bir rahatlıyorsunuz. Hani bu şu da olabilir. İşte bu e, e, boşanma durumundasınızdır. E, artık gerçekten bıkmışsınızdır <laughs> bu evlilikten. Bu, yani bitsin yeter ki deyip imzalayıp orada bir kurtulma olabilir veya işte bir şeyler elde etme olabilir. Bilmiyorum. Sanki imza ile birlikte size bir rahatlama gelecek. Yani tamam, oh en sonunda bitti bu iş diyeceksiniz ya da çok uzayan bir konu bu. Bununla ilgili e, rahatlayacağınız dönem var. Yani belki de özgürlüğünüz kısıtlanıyor gibi dedin, zanne, e, düşünüyordunuz ya da öyle hissediyordunuz. O bu iş, ilişkiden kurtuldum, özgürüm. Bu işten kurtuldum, özgürüm. Neyse bu sanki bir size bir rahatlama oluşturacak. Kova demek özgürlük demek zaten.
Sekizli bir zaman çıkmış. Yani bu sekizli bir zaman ne böyle? Yani birkaç kişide daha bunu gördüm. Sekizli bir zaman. Burada birazcık sıkıntı varmış gibi. Bir haber duyabilirsiniz, biraz sıkılabilirsiniz buna. Hayatınızda zaten köklü değişimler başlıyor sevgili kovalar. Ee, yani çok uzun süreden beri oturduğunuz evden taşınabilirsiniz. Bekarsanız evlenip başka yere yerleşebilirsiniz. Ne bileyim e, çok uzun süredir çalıştığınız bir yerden gitmek olur. Uzun süreli evliliğinizi bitirmek olur. Ee, sanki böyle artık bir şeyler yıkılıyor ve yeni, yerine yerine yenisi gelecek. Ama bu tabii hemen olabilecek bir şey değil. Bu yıkım da uzun sürebilir ya da işte yenilenme de sonrasında gelecektir ama bu hemen işte yarın böyle bir şey oldu falan değil. Bu birazcık böyle zamana yayılabilir. Biraz sanki size e, şey var. E, e, nasıl söyleyeyim, eski şeylerden kurtulmak, bağımlılıklarınızdan kurtulmak. Yani e, kova zaten sabit burçlardandır. Yani bu e, ben buradan gitmem dediğiniz yerden gideceksiniz. Ben işte ne bileyim ya ben hiç evlilik falan düşünmüyorum diyen bir kova burcuysanız, hiç evlenmediyseniz evlenebilirsiniz. Bu da bir şeydir yani. Ne bileyim, aa ben asla bu, bu evliliğimde ayrılmam, işte tutundum buraya, işte adam ne kadar kötü olursa olsun, kadın ne kadar kötü olursa olsun ben bu ilişkide devam edeceğim diyen bir kova olarak da bitirebilirsiniz. Sanki böyle bir kadersel yani gidecek, alınacak elinizden bazı şeyler, kurtulacaksınız aslında. Bu sizin için o hisse gireceksiniz aslında. Yani istemeyerek falan da değil bu. Ee, bir takım değişiklikler var hayatınızda. Ee, bazılarınız sağlıkla ilgili bir takım sınavlar verebilir ya da aile, yakın çevrenizle ilgili kişilerin sağlık sorunuyla sorunuyla uğraşabilir. Bunlarla ilgili sınav verebilir. Yani bakmak zorunda olduğunuz e, hasta olan bir hastalan yani bir anneniz vardır, rahatsızlanır, uzun süre ona bakmak zorunda kalabilirsiniz. Babanız olabilir. Yani böyle bir sizin böyle bir döneminiz var. Hatta belki bu dönemde bir e, aile büyüğünün sağlığıyla ilgileniyor olabilirsiniz. Belki kendi sağlık probleminiz de var.
Ya bir konuda şey diyeceksiniz, ya ben boşa kürek çekmişim. Ya ya bu bu adam için boşa kürek çekmişim, uğraşmışım, bu kadın için, bu iş yeri için, neyse bu. Yani ben boşa kürek çekmişim. Yani bundan olmuyormuş falan diyeceğiniz durumlar var hayatınızda. Ha belki çocuk çocukla ilgili bir çocuğunuzla ilgili bir e, a işte hayırsız bir çocuğum var diye düşünüyor da olabilirsiniz. Bir takım sınavlarınız var. Aslında hayatınızda yenilenme var. Or, or- oraları bitmesi gerekiyor. O yüzden bitiyor yani. Yenilenme var. Bu arada bir şeyi çok sevinip bir kutlama yapıyorsunuz. Yani belki e, arkadaşlarla, belki ailenizle sanki böyle bir kutlama şeyi olacak. Böyle bir haber duyacaksınız ya, yani burada şey gibi hani birisi ben evleniyorum diyecek, nişanlanıyorum, işte böyle ciddi bir şeyim var falan diyecek. Böyle bir aa hadi ya falan deyip sevinip böyle kutlama yapacaksınız ya da böyle aile arasında bir söz, nişan durumu da olabilir. Ee, bir sevinç var ya da işte bu maddi bir durumla ilgili de olabilir, işle ilgili yükselme olabilir. Yani bir kutlama var. Bunu böyle e, sürpriz bir haber var haneye gelecek olan. Para anlamında kayıplarınız, kayıp yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani çok fazla harcama yapabilirsiniz. Çok fazla e, ne bileyim e, gereksiz şeyler e, alabilirsiniz ya da ne bileyim e, borç verirsiniz birine, e, o borcunuz gecikebilir. E, Yani uzaktan birilerine vermiyorsunuz ama bence böyle yakın çevrenizde bile aileler, ailenizden birilerine olabilir. Sanki böyle bir borç, e, para olabilir. Yani bir para anlamında biraz sıkışacak mısınız gibi. Yani stres yapacaksınız aslında. Sıkışmak da değil ki. Değil de hani böyle acaba gelmeyecek mi ki bu para? Acaba bu bunu ödemeyecek mi? İşte ben bu işi yaptım ama bunun karşılığını alabilecek miyim? İçinizde hep böyle bunun muhasebesi var. Paraya fazla düşmüşsünüz bu dönemde. Ya düşünüyorsunuz daha doğrusu. Ee, baş bölgeniz ya da boğazla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bu sizinle ilgili bir şey sanki ya baş bölgeniz dediğim gibi ya da boğazlarınızla ilgili. Yani e, belki bir rahatsızlığınız vardır, onu yükselebilir.
Bazen şunu diyorsunuz, e, alıp başımı keşke gitsem bir yerlere, kimseyi görmek istemiyorum. İşte herkesten sanki böyle elinizi ayağınızı çekmek istiyorsunuz, o moddaymışsınız gibi. Bu zamanla daha da artacak biliyor musunuz? Böyle e, herkesten bir e, soğuma gelecek. Yani e, bu da böyle değilmiş, bu da böyle değilmiş, işte bu da yalanmış, bu kişi de yalanmış falan diyeceksiniz. En yakın çevrenizden başlayacaksınız hatta sevgili kovalar. E, birazcık böyle ruhsal anlamda da sıkıntılarınız olabilir. Yani e, psikolojik olarak takıntılarınız olabilir, bir şey birine takılıyor olabilirsiniz ya da başka bir durum. Birazcık sanki ruhsal anlamda da hani dedim ya baş bölgesi, o nörolojik bir şey de olabilir ya da işte boğazla ilgili bir problem de olabilir. E, sinir sistemiyle ilgili bir problem de olabilir. Yani fazla üstüme geliyor herkes falan modunda olabilirsiniz. İnşallah güzel bir e, hafta olsun. Yani buradaki kutlama neyse o e, kutlamayı yaşarsınız. Bir sevinçli bir haber e, var. Bunun yanında size gelecek olan. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.